Hatay'ın Hassa ilçesinde sofralık zeytin hasadı başladı. Verimin yüksek olduğu bölgede zeytin, tarlada kilogramı elli beş Türk lirasından satılıyor. Çiftçi Mehmet Çömez, kuraklığa rağmen rekoltenin iyi olduğunu belirterek zeytinlerin farklı illere gönderildiğini söyledi. Ancak fiyatların maliyetlere göre hala düşük olduğunu da vurguladı.
Zeytincilik yapıyoruz, evet.
Zeytincilik yapıyorsunuz.
Zeytin bahçelerimiz var.
Zeytin bahçeleriniz var.
Zeytincilik yapıyoruz.
Peki zeytinin e, geçen senekiyle bu seneki arasında rekoltesindeki durum nedir?
Ee, çok şükür bu sene e, bazı bölgelerde yok ama e, iklimsel şartlardan dolayı e, bizim zeytinlerimiz iyi şu an. Tonajımız e, tahminimizi tutuyor. E, iyi çok şükür.
Peki.
Bu yağlık değil. E, bu ağaçtan topladıklarımızı e, sofralık zeytin olarak e, biz mika kutuları deriz. Onlara basıyoruz yeşil zeytin olarak.
Evet.
O şekilde e, vatandaşlara sunuyoruz. Yeşil zeytin olarak. E, şu an kilogram fiyat olarak e, elli elli beş lira civarında gidiyor. Ama fiyatlar çok düşük. Yani dışarılara göre bizim fiyatlarımız çok düşük. Şu an mahsulümüzü biz tarladan çıkarttık.
Bunda? Evet.
Ee, araçla fabrikalara gönderiyoruz. Orada bunlar eleniyor, e, temizleniyor.
Evet.
Çeşitli illere e, gidiyor. Yemelik olarak çeşitli illere gidiyor.